Hocam şu ayetlerde sürekli bir tekrar var. Daha önce verdiğiniz kıyamet ile ilgili hususlarda demiştiniz ki bu tekrarlarda Allahu alem bir mucize var. Sizce ne anlama geliyor? Ben düşündüm bulamadım. Ben de kendi çapımda bir Harun Yahya'yım. Sizi canından, canından çok seven kardeşiniz İlyas. Kıyamet Suresi. Sonra çalım satarak yakınlarına gitmişti. Sen buna müstahaksın, dahasına müstahaksın. Yine müstahaksın, dahasına da müstahaksın.
Bu ne anlama geldiğini?
Evet.
Ben şimdi duyduğumda o müstahaklığın e, vurgulaması, mesela bir insan bir şey öfkelendiğinde birkaç kere vurguladığında daha çok rahatlıyor. Mesela ben buğz ettiğim birisinin münasebetsizliğini defalarca vurgularsam daha rahatlarım. Duyan da rahatlar. Ve Allah da müminlerin kalbine şifa olsun diye onu tekrar diyor Allah. Müstahaksın ve gene müstahaksın diyor. Mesela bir kere müstahaksın ayrıdır ama iki kere vurgulandığındaki etkiyi bir düşünün. Bir de bir kere söylendiğindeki etkiyi düşünün.
Evet.
Arada çok büyük fark var.
Evet, yine müstahaksın, dahasına da.
E, tabii o ruhta bir coşku ve e, o buğzu tatminde bir vesile mi olmuş oluyor. Mesela cehennemde de Allah e, mesela çok güçlü anlatımla, yani çekecekler azabı çok şiddetli anlatır Allah Kur'an'da. O kalplerde rahatlık meydana getirsin diye. E, cennetteki nimeti de Allah çok güçlü anlatır. Halbuki Allah der cennette sadece hoşunuza gidecek şeyler diyebilirdi. Ama çok kapsamlı anlatmıştır. Yani Allah mesela gerçekten diyor Allah. Apaçıktır diyor, apaçık beyandır diyor. Bu vurgular bizim ruhumuzun buna ihtiyacı olan vurgulardır. Biz mesela e, sevgiyi de vurgularken mesela cılız bir sevgi ifadesi bizi rahatlatmaz, değil mi?
Doğru.
Güçlü bir sevgi ifadesi, yani inandırıcı bir sevgi ifadesi bizi rahatlatır. Allah da bu bizim fıtratımızı bildiği için bizim fıtratımıza uygun bu ifadelerde bulunuyor Allah. Mesela Hazreti İsa'yı överken, peygamberi överken çok mükemmel övüyor Allah. Mesela iyi insanlar diyebilirdi Allah. O kadarına geçiştirebilirdi.
Evet.
Öyle dememiş Allah. Çok mükemmel vurgular. Kur'an'ın farkı budur. Yani Tevrat ve İncil'den bir farkı da budur. Çok iyi vurgular, çok iyi detay verir. Netlik vardır, bulanıklık yoktur, karmaşa yoktur, akıcılık vardır, akılcı anlatım vardır. Hiçbir konu muğlak bırakılmamıştır. Mesela Tevrat'ta ahireti ararsın. Yani cennet cehennemi ararsın.
Evet.
Bulmak için uğraşırsın. Ama Kur'an'da öyle değildir. Cehennemi hemen bulursun. Cenneti hemen bulursun. Cennetin detaylarını hemen bulursun. Bu çok büyük bir nimettir. Onun için e, yani Muhammedi olmadan gerçek Musevi olunmaz. Onun için gerçek İsevi olunmaz. E, yani mutlaka hak dinin yaşanması için e, Muhammedi olunması şarttır.